Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çok yaygın bir soru tipiyle karşınızdayım. Bu örneği biraz matematikle ilgileniyorsa, ilgileniyorsanız mutlaka YouTube'da görmüş olabilirsiniz veya herhangi soru çözüm kanallarında mutlaka görmüşsünüzdür. Bugün ben de bu örneğe değinmek istedim. Hatta bu örneği detaylı incelemek istedim. Bu örneğin güzel tarafı şu. Denklem çözümü sorusu gibi durup aslında denklemle alakası bile olmayan bir soru tipi bu. İki, ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlere çok benziyor ama elimizde üç bilinmeyen var, üç tane de denklem var. Ama var olan denklemler yardımıyla bu soruyu çözmek mümkün değil. Biraz daha geometriyi işin içine kattığımızda bu soru rahatça çözülebiliyor. Geometriyi sorunun içine, işin içine nasıl katacağız ondan bahsedelim. Her üç ifadeye de baktığımızda aslında tam kare özdeşliğine çok benziyor. Ama tam kare özdeşliği değil. Ama biraz daha dikkatli bakarsak bu ifadelerin aslında kosinüs teoremi ile alakalı bir ifadeye daha çok benzediğini görebiliriz. Hemen önce bir kosinüs teoreminin tanımını şuraya bir yazalım. A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki B C cos alfaydı. Yani bu şunun için geçerliydi. Bir A B C üçgeninde şurasına alfa dersem, şuralara da B ve C dediğim takdirde bunun geçerli olduğunu biliyordum. Hatta geçen yıl üniversite sınavında iki bin yirmi beş A Y T'de de çıkan örneğin benzeri olarak şöyle de bazı örnekleri mutlaka kaynaklarda görmüşsünüzdür. A kare eşittir B kare artı C kare artı B C tipinde örnekler mutlaka karşınıza çıkmıştır. Buna da yüz yirmi derecelik açı yapan B ve C'den oluşan üçgen tiplerini ifade eder. Hatta şurayı değerlendirirsek net şekilde yüz yirmi derecelik açı oluşturduğunu görebilirsiniz. Yani aslında burada verilen birinci, ikinci ve üçüncü denklem kenarları X, Y olan, karşıdaki kenar beş olan bir üçgen, kenarları Y, Z olan, karşı kenarı dört birim olan bir üçgen, kenarları Z, X olan ve karşı kenarı üç birim olan bir üçgen. Yani benim elimde üç ayrı üçgen var. Bunların her birisinin tepe açısı yüz yirmi derece olacak. O halde bu üçgenleri şöyle yan yana bir çizelim. Üçgenlerimin kenarları şu şekilde olacaktır. X, Y, beş, Y, Z, dört, Z, X, üç şeklinde olacaktır. Şimdi Üçgenler zaten temsili olarak çizilmiş. X'lerin aynı boyda olmamasına e, aldırış etmeyin. Şöyle diyelim, bir P noktası etrafında bir P noktası etrafında sonuç olarak tam açı üç yüz altmış derece olacağı için bu üç üçgen sırt sırta birbiriyle yapıştırılabilir. Yani şöyle düşünebiliriz. Bir e, marangozun mengene yardımıyla bunları sıkıştırıp üçünü birbirine sabitlediğini düşünebiliriz. Yani bu durumda şöyle bir şey olacak. Y'ler Y ile çakışacak şekilde, Z'ler Z ile çakışacak şekilde sabitlediğim zaman mecburi olarak yüz yirmi, yüz yirmi, yüz yirmi, üç yüz altmış edeceği için X'ler de X'lerle çakışacaktır. Yani bunun kapalı hali şöyle bir üçgen oluşturacaktır. Hemen o üçgeni çizelim ve P noktası etrafında şuna benzer bir görüntümüz oluşacak. Buraların yüz yirmişer derece olduğunu biliyorum. Şu kısımların ise X, Y ve Z olduğunu biliyorum. Ve karşıdaki kenarlarını yazarsam artık bu üçgen benim için biraz daha anlamlı hale gelecek. X, Y'nin karşısı beş, Y, Z'nin karşısı dört, Z, X'in karşısı ise üç olacak. Şimdi dikkat edin. Burada oluşan bir üç dört beş üçgenidir. üç dört beş üçgeninde bu açının mutlaka dik olacağını biliyorum. Artık e, benden istenene doğru adım adım yaklaşıyorum. Benden istenen bu çarpımların neye eşit olduğuydu. Şimdi şunu şuraya alalım. Bunu bulmaya çalışacağım. Şimdi teoremsel olarak gitmeye devam edelim yine. Bu çarpımların her biri aslında bu üçgenlerin alanları yardımıyla bulunabilir. Şimdi bu üç üçgenin de alanını sinüs alan formülüyle yazdığımız takdirde şöyle bir şey bulacağız. bir bölü iki çarpı xz çarpı sin yüz yirmi, bir bölü iki çarpı xy çarpı sin yüz yirmi, bir bölü iki çarpı yz çarpı sin yüz yirmi. Sinüs yüz yirminin kök üç bölü iki olduğunu yerlerine yazdığımız zaman aslında burası kocaman bir kök üç bölü dört parantezinde, taraf tarafı toplarsam kök üç bölü dört parantezinde xy artı yz artı zx, yani benden istenene ulaşmış oldum. Yani bu üç alanın toplamı neyi verir? Bu üç alanın toplamı, bu arkadaş bir üç dört beş üçgeni olduğu için taban çarpı yükseklik bölü ikiden rahatça bulunabilir. Bu durumda burası ne olacaktır? Şu ifadeyi şuraya taşıyalım. Xy artı yz artı zx eşittir altı çarpı dört bölü kök üç. Yani yirmi dört bölü kök üçten sekiz kök üç olarak bulacağım.